Hayırlı olsun. Biz hızlıca hayırlı olsun. Hızlıca hayırlı olsun diyelim abi. Başkan gelmeden.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ramazan mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Çok sağ olun.
Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Merhabalar, hayırlı günler. Hayırlı Ramazanlar, merhabalar. Hayırlı Ramazanlar, merhabalar. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Basın arkadaşlar, çalışan arkadaşlarımız, herkes burada.
Sakarya'nın en büyük odasıyız biz üye sayısı.
Bu Karasu ekibimiz değil mi?
Evet, iki bin esnaflı Karasu'muz.
Toplam ne kadar kırk bin falan diyordum ama.
Ee, genel olarak Sakarya genelinde kırk bin üzerinde. Bu geçtiğimiz iki bin on
Başkanım bir fotoğraf alabilir miyiz?
Evet. Evet. Ben mi başlayayım, siz başlarsınız? Merhaba, siz hoş geldiniz. Sonra ben söz alayım elime, çalayım şöyle.
Sakarya'mızın gelişmesinde, güzelleşmesinde, turizminde, doğasında birçok yenilikleri bu üç yıl boyunca farklılık gösteren, güzellikleri ortaya koyan değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce'yi odamızda, Karasu esnafının odasında misafir etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Yine değerli İshak Başkanımıza, Hasan kardeşimize, AK Parti İlçe Başkanımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ekrem Yüce Başkanımızı burada esnafımızın yanında görmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Çok teşekkür ederiz başkanım. Hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Başka bir şey söyler misiniz?
Ben e, değerli kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, e, Esnaf Odası Başkanım, ilçe başkanımız, değerli e, SASKİ'mizin genel müdürü, e, oda başkanlarımız, kıymetli meclis üyelerimiz, sizlerin üyeleri, basın mensupları, e, öncelikle e, onların adına sizlere hayırlı olsun diyorum. Allah muvaffak etsin. Başarılarınızın devamını diliyorum. E, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da ilçemize yapmış olduğu ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. E, ziyadesiyle memnun olduk. E, ve bugüne kadar yapmış olduğu, ilçemize yapmış olduğu hizmetlerden dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Biz istişare içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde hizmetlerimize devam ediyoruz. İlçemizi de güzelleştirmeye, yeniden imar etmeye devam ediyoruz. E, bu noktada da kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Tekrar geldiği için ayaklarına, yüreklerine sağlık diliyorum. E, tekrar size de hayırlı olsun diyorum.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok saygıdeğer Karasu İlçe Başkanım, çok değerli Karasu'muzun kıymetli belediye başkanı, meslektaşım belediye başkanımız, çok değerli Karasu Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız, kıymetli üyeleri, değerli bürokrat arkadaşlarım, kıymetli muhtarlarımız, çok değerli katılımcılar, değerli basın mensupları. Bugün Ramazan-ı Şerif'in beşinci günü. Karasu'dayız ve Karasu'da Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımızın misafiriyiz. Bundan evvel AK Parti İlçe Başkanlığımızı ziyaret ettik. Oradaki kardeşlerimizle, gönüldaşlarımızla, dostlarımızla Ramazan-ı Şerif'imizin karşılıklı tebrikleştik. Akabinde malum Şehrülemin olan Karasu'muzun belediye başkanını ziyaret ettik ve oradaki çalışma arkadaşlarıyla Ramazan'ımızı tebrikleştik ve ziyaretimizi gerçekleştirdik. Şu anda da hem AK Parti İlçe Başkanımız ve heyeti, Karasu Belediye Başkanımız ve heyeti ve Sakarya Büyükşehir'in bürokratları heyetiyle beraber Karasu'muz için çok önem verdiğimiz iki bin esnafımızı ilgilendiren takriben bir merkezin, bir odanın başkan ve heyetini tebrik için geldik. Hem Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyoruz, hem de değerli başkan ve heyetini hayırlı hizmetler yapacağına inanıyor ve onları yürekten tebrik ediyoruz. Tabii kuru kuru tebrik olmaz. Bu arada bizler de Karasu'muz için ne düşüyorsa bize her zaman yanınızdayız. Elimizden gelen imkanları sonuna kadar seferber edeceğimizi bilesiniz. İshak Başkanım bahsetti. Biz ilçedir, büyükşehirdir ayrımımız yok. Bize kardeşlik hukuku var, dostluk hukuku var, birliktelik hukuku var ve bilgi paylaşımı var, deneyim paylaşımı var, kardeşlik var, dostluk var, hizmet var. Sonuç hizmet kimin için? Burada yaşayanlar için, vatandaşımız için, Karasu için ve diğer ilçelerimiz için, Sakarya için ve genelde de ülkemiz için. Bu münasebette biz hizmeti kendimize bir ibadet biliyoruz. Hizmeti kendimize bir görev biliyoruz. Hizmeti kendimize gerçekten en kutsi, en ulvi bir makam biliyor ve bunu yapmaktan da şeref duyuyoruz. Hiçbir şekilde de erinmiyoruz. Dolayısıyla Karasu'muz bizim incimizdir. İlk ziyaretlerimizden biri ilki Karasu ilçemiz olmuştur. Ve inşallah bundan sonra bütün ilçelerimizi ziyaret edip onların da Ramazan şeriflerini tebrik edeceğiz ve bilgi paylaşımlarımızı, karşılıklı dayanışmalarımızı sürdüreceğiz. Karasu malum geldiğimiz günden bu yana İshak Başkan'la birlikte güzel hizmetler oldu. Şimdi ben burada bir şey söylemek istemiyorum. İşte görünen köy kılavuz istemez. Karasu'muzda en azından Grup yollarında asfalt olmayan yol bildiğim kadarıyla kalmadı. Varsa da artık bu yazını tamamlarız. Hemen hemen yüzde doksan dokuzunu tamamladık. yüzde doksan dokuzu bitti. Belki yüzde birlik kısmı var mı? Ben yok biliyorum ama yüzde birlik kısmı var mıdır? Yol şubeden kim var burada? Yol şubeden kimse yok.
Var başkanım var. Geçen izah etmiştim size başkanım var.
Onu izah ettiğin yer var biliyorum.
Evet.
Ama orada bir, bir, bir ufak sorun var orada. Netice itibariyle yani, e, yani Karasu'muzun bütün yollarını elimizden gelen çerçevede belediye başkanlığıyla beraber yapmaya çalıştık.
Siz açarsınız sonra başkanım.
Artı yine grup yolun dışındaki yollarımızda karşılıklı dayanışma içinde olduk. Destek verdik birbirimize. Zaman zaman makinelerimizi ortak kullandık. Zaman zaman bütün konusunda dayanışma içinde olduk. Zaman zaman aramızda protokol yaptık. Yani işbirliği halinde çalışmaları sürdürdük. Bundan böyle için sürdürmeye devam edeceğiz. Burası Karasu'nun inci ilçelerinden bir tanesi. Hepsi güzel ama Karasu ayrı bir güzelliği var. Karasu her ne kadar nüfusu şu anda sabit bir nüfus olsa yazın bu nüfus ikiye katlanıyor, üçe katlanıyor. Ona göre çok daha fazla hizmet gerekiyor. Çok daha fazla sosyal imkanların geniş olması gerekiyor. Biz bunların hepsini aşmaya çalışıyoruz. Zaten yazın bizim ekiplerin bir kısmı sahilde biliyorsunuz. Yani koruma güvenleri, itfaiyedeki ekiplerimiz, kurtarıcılarımız yoğun bir şekilde biz de bu sahilde görev yapıyoruz. Mavi bayraklı plajlarımız var. İki tane mavi bayrak plajımız var. Bunların sayılarını daha da arttırmak için uğraşıyoruz. Ve gerçekten Karasu'muzda gelenler de herkes memnun olarak buradan gittiğini biliyorum. Ve güzel hizmetler alıyorlar. İnşallah bu yazında gelen misafirlerimize güzel hizmetler vererek hem yerli yerleşik vatandaşlarımıza hem de misafirlerimize onları mahcup etmeden elimizden gelen hizmetleri seferber edeceğiz. Karasu'muzu her geçen gün çok daha farklı bir ilçe haline gelmesi için gayret gösteriyoruz. Göreceksiniz Karasu yakın tarihte, tarihte baş parmakla gösterilecek bir ilçe olacaktır. Ben böyle inanıyorum. Zaten buna hazırdır. Şu anda bile Karasu dendiği zaman sahiliyle ve buradaki yaşayan insanlarımızın misafirperverliğiyle, buradaki medeni davranışlarla, dostluklarla, kardeşlerle, güler yüzle insanların karşılaşması, vatandaşlarımızın bu konuda çok duyarlı olması bizi ziyadesiyle mutlu etmektedir. Ben hayırlı olsun diyorum. Ramazan-ı Şerifimiz tekrar hayırlı olsun. Allah mübarek etsin. Mevlam bizi salimen bayrama kavuşturanlardan eylesin diyor. Her birinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.